Boy uzatmada kemik enfeksiyonu özellikle iki ameliyat çeşidi var. Biri içten uzayabilen çivi. İçten uzayabilen çivi ile ilgili ilk 10 gün yara bakımınız ve cerrahi esnasındaki sterilite iyi ise kemik enfeksiyonu çok çok düşük oluyor. Dışarıdan da herhangi bir materyal olmadığı için kemik enfeksiyonu riski çok çok düşük oluyor. İkinci teknik LON yani fiksatörle uzatma tekniğinde ise yara bakımı çok çok iyi olması lazım. Bu da kemik enfeksiyonu yani osteomiyelit olmasın diye çok iyi vidaların, civataların neredeyse 2 günde bir çok güzel pansumanların yapılmasıyla olabilmektedir. Eğer ki yapılmazsa öncelikle yüzeyel başlayan enfeksiyon ilerleyen dönemde de tam bir kemik enfeksiyonu ya bölgesel kemik enfeksiyonu ya da tüm kemiği tutan panosteomiyelite neden olabilir.